İyi misin? Ay sikeyim anasını sikeyim.
Allah belanızı verdi abi.
İyi misin?
Çekil çek.
Kardeşim. Siz nereye git?
Anlıyorum ki.
Nereye?
Eve abi bakın ev nasıl?
Bakayım sana bir.
Ha.
Fatih.
Bakayım oğlum.
Biz geçiyoruz abi, biz halledeceğiz.
Belanı versin.
Tamam siz bir hastaneye baksanıza, bu çocuk bir yere gitmişti bana haber
Takılın evde Asım abi.
Tamam abi.
verdi de.
Meto öyle değil kardeşim. Metin çekil bir.
Niyeymiş? Sen nesin?
Başlayın lan.
Amına bu.
Peygamber mi?
Oğlum ne yapıyorsun?
Hadi hadi.
Öyle değil öyle değil. Bak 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 tam böyle. <laughs>
Seni dövüyorlar, koş.
Hayır yavaş.
Ne dedin?
Aa. Dedim ki.
Al işte rafları bozdun hep ya.
O da <laughs> az kalsın yanlış şeye gidiyorduk. Oh, <laughs> siktir. Aleykümselam, hoş geldin. Gece ne yapıyordun? <laughs>
No, you saw it. No, you saw it. I know you want this shit, but still I try to quickly lock it. Green hair running through the trees of the
Bomba gibi.
Güzel. <laughs> Güzel. Yani olabiliyor bazen böyle şeyler ama idare edelim. Sıkıntı yok. Ananı satayım. <laughs> Ben ne dedim?
Değil de Fatih'in pipisini açması mı sıkıntı?
Ya tamam kapat şu konuyu. Benim midem bulandı. Vallahi.
Ya.
Hı.
Ay.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan manyak?
Abi bir şey yapmadım öyle bir şey.
Cesur gözümün önünde neler yapıyor.
Abi, <laughs> vallahi yok.
Allah sizi kahretsin.
Ya korkma korkma, bir şey olmaz.
Abla sen benim sevdiğin gibi.
Sen bir korktuğun gibi çeksene sağa, ben süreyim.
Öyle mi diyorsun?
Hmm. Ya korkak çıktın ya.
Tamam. Ananı satayım. Ana. <laughs> Ne oluyor? Klavye sevdin mi? Yani. İyi duruyor.
O kim lan? İmdat, kurtar beni buradan.
Oh. Of.
Şansın olmadan helikopter kullanmışsın, sniper'la bile sıkmışsın.
Başka şey yapmış mıyım? Paraşütten atlamış mıyım? Böyle şey yapmış mıyım?
Bilmiyorum. Yani sniper'ı ne yaptın? Evde mi yaptın sniper'ı? Mukavva falan mı?
Şey yaptın mı? Peki.
üç D yazıcı falan mı aldın lan? Ne yaptın sen?
Bilmiyorum, yaptın mı?
Ha geldi, bak bak.
Tank geldi.
Oğlum.
Cesur.
Eh.
Onu bulvarlar fayda getirtmeyin adamın amına koyar.
Ha, hadi bakalım. Oğlum hatta kaza düşme bak, bu sefer senin yerine kaldırmak için uğraşmam gibi bel fıtığı oluyor.
Kaçından gidiyorsun amına koydum.
Ya, bak şimdi izle, yanından kaçından geçiyor.
Bak yanından bir
Hayır! Aa!
Geri zekalı. Bu araba sana yaramadı ha. Bir şey diyeyim mi? Aferin sana ya.
Ula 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 sen bir kalori bile etmeysin. Ula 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 bu alem terk eysin.
Anlatırım.
Tamam.
Ne var? Ufak ufak lazım, büyük lazım değil ya.
Ee, okey.
Fark etmez aslında da.
Asım abi. Iı, hayır! Ölüyorduk. Abi ne yapıyorsun sen?
Çeçe.
Selam.
Nasıl giriştir?
Oğlum ananı sikeyim, tutamadım arabayı, pardon. İyi misin lan?
Kalp krizi geçirdi galiba.
Evet abi.
Oy Allah.
Tamam. Adam ne yapacak o kadar parayı da onu merak ediyorum.
Aa, Şey patladı.
Aa, Zeppelin miydi?
Zeppelin patladı. Okey, dayı gitti.
Evet abi.
Önündeki. Aa!
Ya.
Aracı da kullanan Fatih değildi büyük ihtimalle.
Fısıldayarak konuştun, duyması imkansız. Fısıltıda zaten.
Ee, saatini de söyle, hastane bölgesinde e, durdurursa kimin kullandığını söyler. Söylemezse kişiye ceza yazılır.
Tamam.
Yani cidden bu hastanenin önünde, polisin önünden koşarak mı kaçtı adam ya?
Ben anlamadım. Az önce buradaydı. Bir anda yok yani, kayboldu adam.
Böyle şeyleri görünce meslekten soğuyorum biliyor musun? Hayattan da soğuyorum.
Ya ama bulunur yani, bu arabayla yiyorsa geçsin.
Scarper ikinci ayı. Abi ikinci aylar niye olmuyor? Ne iki mi ay mı? Aman aman net. Yeni geldi demiş. Hoş geldin. İkinci ayını kutluyor. Teşekkürler.
Şu araca bir kez daha yok.
Bak. Kaç. Oğlum şehre geldim ilk günüm başım.
Efendim.
Beynini sikeyim ben bunu ya.
Salak çocuk.
Bekle bekle.
Oğlum.
Mükemmel değil mi?
Beyler.
Pressime cash verpiss dich, yeter balistik, gang vernünftig, du Pit sokaktaysan iki iki dört iki Pussy gang, Gucci cap yok var pussy bang. Kucu kucu Mercedes Mercedes nefes çekemez bize ters bebek. Yine Mercedes her kara Benzlere binmeden kliplere sokma.
Bilmem neler.
Sana diyorum lan.
Lan ne yaptın amına koyayım? O bize lazım.
Okuyun.
Kalk kardeş kalk.
Ee, bir ufak bir şey var, alacağım var.
Ee?
Canım benim.
Efendim abim benim.
<laughs>
Abi!
Senin harbiden kafanı sikeyim. Yani
Ben niye cesur dedim ya? Kafamı sikeyim.
Geri zekalılar.
Bir tane falso verdim ama koca şeyde.
Sen niye cesur dedin?
Bu nasıl
Ne bileyim ya.
Ee, çocuğa da evi namı...
Siktirin gidin. Tık sıktı gibi.
Yani sürekli polis birilerini kovalıyor amına koyayım, anlamadım ki.
Daha değil daha değil polis Emre geldi.
Ay ay gerçekten inanılmaz. Şuradan da yalnız bak,
Bugün şey yapacağız, masa yapacağız Asım abi.
De...
Onu satayım.
Cesur toprak getir hazır selam okunuyorken.
Abi le